Sebepsiz sevmektir aşk. Nedeni olmadan bağlanmak birine. Gözlerine baktığında erimektir içten içe. Ellerini tuttuğunda titremektir tüm benliğinle. Hatta sarılamamaktır utançtan. Çünkü utanmaktır sevmek aslında. Sevmek nedir aslen? Ölmek mi uğruna, yaşamak mı onunla? Sevmek mi ömür boyunca, yoksa ayrılmak mı gereğince? Nedir insanı başkasına bağlayan? Bilmez kimse bu soruların cevabını. Kimi güzelini sever, kimi özelini.